Murat, buradayız.
Murat.
Evet, hanımlar beyler, gecenin kahramanı da geldi.
Çok şanslısın Murat. Bütün bu ekip senin için resmen kendilerini parçaladı.
Sağ olsun. Karım her sene böyle sağ olsun.
Yasemin sana bir içki alayım.
Yok.
Lütfen ne içersin?
Su.
Su. Geliyorum.
Hayat. Bir sorun mu var?
Yok, öyle bakıyorum dalmışım.
Yasemin?
Ruhi çok teşekkür ederim.
Lütfen afiyet olsun.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Aa, benim hırkam değil mi o?
Evet, hava soğudu. Üşütme bir de değil mi? Gel. Ha bak pasta da geldi. Hadi.
Şimdi bu akşam Murat tam... Hayır hayır, tam olarak kaç yaşına girdiğini söylemeyeceğim. Bu gece burada olan hiç kimse Murat'ın kaç yaşına girdiğini tabii ki öğrenemeyecek. Ama hepinizin öğrenmenizi çok istediğim bir şey var. Biz ona sahip olduğumuz için, bize yaşattığı bu muhteşem yıllar için, çok ince biri olduğu, çok düşünceli biri olduğu için, yani biz ailesi olarak ona çok teşekkür etmek istiyoruz. Muratçığım kes pastanı.
Hı?
Pastanı.
Ha. Hadi bakalım. Ruhi. Bu vişne değil.
Muratçığım sen vişne sevmezsin ki.
Ben. Öyle mi? <laughs> Ben vişne sevmiyormuşum. <laughs> Ben vişne sevmiyormuşum arkadaşlar. <laughs> Ya belki bu sene vişneli yiyecektim. Nereden biliyorsun ya? Kızım ben vişneli sevmiyormuşum Allah.
Kızım ben vişne sevmiyormuşum.
Gelip şu pastayı hemen servise götürebilir miyiz ne olur?
Yasemin, pasta neden vişneli değil?
Ya Murat meyveli pasta sevmez çünkü Ruhi. Sabote etmek için yaptı herhalde. Neyse sen ye onu, afiyet olsun.
Karıcığım sen belki bu sene vişneli yemek istedim karıcığım sen yani <laughs> öyle değil mi? Sizin canınız bir kere vişneli istemez mi hayatta? <laughs>
Bu vişne meselesi de ne? Niye bu kadar güldüler anlamadım.
Canım sonra anlatacağım ben sana.
Murat ne bu vişne esprisi bize de anlatsana usta.
Aramızda karımla. <laughs>
Ben açıklayacağım, ben anlatacağım hayatım. Tamam.
Hadi bakalım bu kadar eğlence yeter. Pasta yedikten sonra hemen yatağa gidiyorsun.
Ama bugün babamın doğum günü.
Doğru söylüyor kızım. Bu gece geç yatsın ne var?
Filiz Hanım. Mümkün değil Murat biliyorsun. Alalım bize onları buraya.
<laughs> Ay Allah çok özür dilerim. <laughs> Yok bir şey kızım ya. Bana verme.
Stareciğim.
Sağ ol şekerim.
Öyle.
Sağ ol. Tamam. İsteriz.
Ruhi'cim sen aldın mı?
Teşekkürler Yasemin.
Tarih. Kadehimi sevgili karıma kaldırıyorum sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum bu sürpriz partiye geldiğiniz için. Zahmet ettiniz. Karıcığım, iyi ki varsın. Bizim için ne yiyeceğimizi düşünen, ne zaman yatacağımıza kalkacağımıza karar veren, bizi bizden çok düşünen sevgili karım için içiyorum. İyi ki varsın karıcığım. Sen olmasan biz ne yapardık? Ha? Afiyet olsun.
Hadi iyi ki doğdun Murat.